Teşekkür ederim. Ben de onları <laughs> seviyorum.
Benim vallahi herkes Ceyda Yıldırım'ı al, çok eğlenceli dedi yayını. Ben hakikaten inanamadım. Sercan Meral mi geldi? Sercan Meral. Bir dakika, çok özür diliyorum Ceyda. Çok sevdiğim bir dostum şu anda yayına. Sercan Meral. What?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım.
Ceyda'yı ben çok eski tanırım arkadaşlar, değil mi? Biz yapalı çok oldu Ceyda.
Evet.
Ne kadar oldu?
Nasıl?
Ne kadar oldu biz yapalı yayın?
Bir sene olacak. Bir sene olacak veya oldu.
Bir sene oldu mu?
Olmuştur ya da olacak.
Olmuştur. Ertuğrul Koya teşekkür ederim. Çok zevkli geçmiyor muydu ama bizim yaptıklarımız?
Evet. İlk zamanlar öyleydi. Ben zaten yayın fazla açmıyorum. Senin yayınları arada gizliyorum böyle. Cidden eğlenceli hala.
Değil mi? Ne güzel yapmıştık be.
Evet.
Vallahi hala tadı damağımda, biliyor musun sen ne yaptıklarımı?
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Of ya. Çok zevkliydi ya. Ne güzel yayınlardı. Sercan Meral teşekkür ederim. Neler yapıyorsun? Yozgat'ta mısın hala?
Yok, şu an Antalya'dayım.
Orada ne yapıyorsun?
Tatile geldim gezmeye falan.
Yozgat'tasın ama değil mi? Yozgat'ta yaşıyorsun.
Aynen. Aslen Yozgat'ta yaşıyorum, evet.
Evet arkadaşlar. Hiçbir detayı unutmadım, görüyorsunuz. Ben nerede yaşıyordum Ceyda?
Sen İstanbul.
Neresinde?
Onu bilmiyorum.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Burnun estetik mi senin?
Nasıl yani?
Burnun.
Benim.
Güzel duruyor da ne bileyim, ondan sordum. Burnun güzel duruyor falan.
Burnum güzel mi duruyor?
Evet. Estetik gibi duruyor.
Ya benim yok, benim yüzümde asla estetik yok.
Yok mu?
Yok asla.
Ha, bilemedim o zaman. Yanlış düşünmüşüm.
Hatta bak hemen bir garanti alabilirim, sorabilirim. Senin var mı estetiğin?
Benim burnumda var, evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Bakayım dön. Alo, seyrediyor musun yayınımı? Ya şimdi Ceyda diye bir arkadaşım girdi de burnun çok güzel diyor bana. Estetik mi dedi. Ben de değil dedim. Sen de doktor olarak onaylar mısın diye sordum sana. Evet, şimdi doktora sordum, değil dedi. Çok teşekkür ederim arkadaşlar burnum için.
Tamam o zaman.
Sağ olun. Sen nerede yaptırdın?
Ben Yozgat'ta yaptırmıştım. 4 yıl falan oldu ama. Yeni yaptırmadım.
Neden yaptırdın? Hayır olsun. Nedeni ne?
Beğenmiyordum. Kötüydü.
Burnunu mu?
Evet. Mami teşekkür ederim. Beğenmiyordum. Böyle kemerliydi biraz. Mami teşekkürler.
Hı. Başka bir estetik var mı?
Yok, dudağımda dolgu var ama.
Hayır, benim burnumun nesini beğendiniz? Ben anlamadım. Genelde burnum benim büyüktür.
Burnum böyle kalkık duruyor. Büyük değil, hayır.
Kalkık. Benim hep kalkık ama burnum.
Evet. Ve kalkık duruyor, bilemedim.
Arkadaşlar kalkık duruyor mu burnum ya? Evet, biraz ucu böyle, ucu kalkık.